Oy! Ne olmuş bu adama? He? Halası.
Efendim.
Ne oldu bu adama?
Beni de çek.
Tamam seni istiyor.
Afiyet olsun Nisanur. Ne içtin anlat bize.
Süt.
Ne için içtiğini de anlatır mısın?
Ben de içtim. Süt, süt içtim, süt.
Evet, neden içtiğini de anlat.
Çünkü saçların ve dişlerin büyümesine yararlı.
Değil mi? Faydalı olduğu için.
Evet.
Günde kaç bardak dedin?
İki.
Günde iki bardak dişlerimizin, kemiklerimizin, saçlarımızın güçlü olması için süt içelim.
Evet.
Evet. Mehmet neden ağlamış Mehmet?
Anne.
Bu küçük bey neden ağlamış?
Büyüdüm.
Hasta mıymış?
Biliyor. Anne.
Evet.
Anne.
Halası ona bakmış mı?
Anne. Aslında mideler o sonra destekli olur. Daha çok süt içerse daha çok insan olur.
Daha çok süt içersek ne olur?
Kemiklerimiz büyür, biz de büyeriz.
Evet.
Yani biteceklermiş dişleri.
Boyumuzun
Anne bir de sporcular hep süt içerse daha çok hızlanır. Hiç sporcular süt içmezse hızlanamaz.
Evet. Evet.
Mehmet daha süt içsin.
Evet, Mehmet de her gün süt içiyor.
Anne, anne hızlanamaz da daha var.
Evet, hızlanamaz. Hızlanamaz da la var, evet. Çok dertli, ağıt yakıyor bize. Konuşmaya başlamış ya.
Abu, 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 abu bu, abu. Anne, bu dedi.
Çiğdem halası anne dedi. Ne dedin? <laughs> Bir şey dedin sen ona. Bir ağıt yaktı o bize.
Ha, anne nerede? Anne nerede dedim. Ağlamaya başladı.
Dur anne, dur.
Anneciğim kenara gel şöyle. Mehmet, Mehmet'i de çekelim.
Mehmet.
Mehmet.
Küçük bey.
Küçük Mehmet.
Ailemizin küçük üyesi.
Ortadan ikiye.
Anne çok güzel oldu. Abu, abu.
Nisanur saçının böyle güzel olduğunu düşünüyor. <laughs> Bence biraz komik oldu.
Ama çok güzel anne. Anne aynı şey. Hani şey deniyor ya ona.
Hı. Ne deniyor?
Hani ülkeleri gezen şey var ya, turist.
He, turist mi oldu?
Turiste benziyor.
<laughs> Turist.
<laughs> Minik turist.
Minik turist.
<laughs> Kucakta turist.
Elmas Hanımcığım da burada. Yok yok. El...
Şiramala baksana. Şiramala baksana.
Küçük beyimize yelek süveter başlamıştı.
Oradan çok hızlı.
Onu örüyor babaannemiz.
Süt içtim.
Kolay gelsin şekerim.
Anne, baksana.
Efendim.
Sağ.
Anne beni göstersene.
Ne yapıyoruz? Yarış mı?
Hayır, bir şey diyeceğim şimdi.
Hı.
Baksanıza. Ben şimdi önce zıplarken önce çok yükseğe zıplıyorum.
Evet. Çok yükseğe zıplıyorsun.
Tek ayak üstünde durabilirim. Tek ayak üstünde duramayanlar dengesini böyle sağlayabilir.
Hı. Tamam, bu bilgiyi bizimle <laughs> paylaştığın için teşekkür ederim.
Balım. Yürü seni, yürü, yürü. Ham yapayım seni, ham. Seni ham yapayım, seni, seni. He? Ham yapayım seni. Ya sen küçüksün ya, sen çok küçüksün ya. He? Geldin mi sen? Babaanneye geldin mi sen? Geldin mi?
Başörtünü tutuyor.
Kendine güvendi. He. He. Sen geldin mi? He? Nereye gidiyor bu ayak? Nereye gidiyor bakalım? He? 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 Uş. Namaz geçiyor her zaman. Ne diyor? Seni bıraktım, gördün mü? Bıraktım, seni bıraktım. Seni bıraktım, bıraktım. Ali mi? Ali mi? Gel. Gel hadi. Hadi gel. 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 Kurban olurum sana ben Allah'ım.
Ne yapıyorsun? He? Sohbet ettin mi? Sohbet ettin mi? Sohbet ettin mi sen?
Mehmet.
Namazını kılsın babaanne gelir.
Gel. Gel. Bismillah diyoruz. Ve alıyoruz. Mehmet.
Şurada da bir yaşanmışlık var. <laughs>
Evet. Hey. Hey. Neymiş neymiş? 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 He. Uş. Kıyamam sana. Kıyamam sana, kıyamam. Ay.
Mehmet Bey yaramazlık yaptı.
Hı?
Değiştik üstünü.
En zorlandığım şey bu Çiğdem abla. Alt değiştirmek. <laughs> Ya bir de şimdi küçük bebek.
Hı. Hani anne? Aha. Tay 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 tay.
İlk doğduğunda daha zor oluyor hatta da.
Evet.
Şimdi ele avuca geliyor çok şükür. Hele ilk doğduğunda minicik, neresini tutacağını bilemiyorsun.
Evet.
Bir yeri çıkacak diye korkuyorsun.
Evet. Evet.
Şimdi az çok kendine hakim olabiliyor.
Evet.
Daha rahat altını değiştirip şey üstünü üstünü giydiriyorum.
Pamuk bu annesi, pamuk pamuk.
Aynen. Lokum lokum.
Kilotlu çorabı da varmış.
Daha sıcak tutuyor, her yerini sarıyor diye.
Kilotlu çorabı. Hı hı.
Daha rahat. Şimdi zıbınını da giydiririm, üst zıbınını. Eşofmanımızı da giydiririz. Azıcık hava alsın. Hep kapalı, hep kapalı.
Evet.
Hep kapalı, hep kapalı ya.
Hı?
Az önce küçük bir kriz de yaşadık kızlar.
<laughs>
<laughs> Koşu bandı krizi.
Evet. Aha.
Ne, Hüma mı şey yapmıyor?
Ha, Hüma mızıkçılık yapıyor da olsun, o da çocuk.
Evet, hepsi öyle.
Daha küçük, evet.
O da ilgi istiyor. Bazen.
Mehmet, Semih, Hüma, Nisa hepsi çocuk benim gözümde.
Evet. Evet. Öyle zaten. Bazen mızıkçılık da yapıyorlar ama olsun. Oy.
Iş, çok yaşa.
Giydirelim seni, gel.
Hmm, elleri üşümüş annesi biraz.
Giydirelim. Seni kakale çocuk seni.
Kolları çok soğuk değil de elleri üşümüş.
E, biraz tepemize kadar çıkmıştı. Biz de ılık suda yıkadık totomuzu, başımızı.
<laughs>
En temizi öyle.
Bugün de akşam oldu.
Evet, bugün de akşam oldu çok şükür. Sabah ne demiştim? Yeni bir gün doğdu bizim için. <laughs> Kendimiz için iyi bir şeyler yapalım demiştim.
İnşallah.
Kendimizi motive edelim önce. Değil mi? Öyle başlamıştık. Aha şimdi biraz sonra tekrardan yatacağız. Gün bitiyor, hava kararıyor. Evet anneciğim. Bu dünyada her şey bizim için. Her şey seninle başlar. Önce kendimiz için yap- yaşayacağız. Sonra çevremizdeki insanlar için.
Şey,
Kalkıyoruz, gözümüzü açıyoruz. Güneş bizim için doğuyor. Hı.
bir şarkı vardı öyle, kim söylüyordu unuttum.
Hangisi?
Her şey senle başlar, seninle biter.
Çıkaramadım.
Ben de şey ama Orhan Gencebay olabilir.
Hiç bilmiyorum Çiğdem abla. Biliyorsan sö- söyle, vallahi çıkaramadım.
Sen daha iyi biliyorsun Orhan Gencebay. <clears throat> Oy. Salyalarımızı silelim, üstümüzü giyinelim biz küçük beyin. Alam. Uykusu da geliyor. Maşuklanıyor.
Hmm.
Hadi bakalım. Evet, çorabımızı da giydirelim.
Evet.
Kokuyor mu çoraplarımız? <laughs>
Yok, kokmuyor.
Çorabın kokuyor mu çorabın? He? Çılgın saçlar. Çorapların kokuşuk mu? Minicik Çiğdem abla, el kadar.
Evet, küçücük.
<laughs>
Evet.
Şey diyordum, daha doğmamıştı. Ayağı bunun içine olacak mı diyordum ya, küçücük.
Evet. Şimdi biraz büyümeye başladı ya. Büyüdükçe oluyor <laughs> demek ki.
Evet, oluyor. Her şey seninle güzel. Her şey seninle güzel diyoruz.
Anlamazdın, anlamazdın. Kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın.
Evet, sesin çok az geldi.
<laughs> Söyledim işte öylesine.
Dilerim ki mutlu ol. Hep mutlu ol.
Ee, e, hayat gülsün sana. <laughs> Öyle bir şeydi şarkı.
Tam hatırlayamadım.
Evet.
Ağlayan bir çift.
Göz bıraktın arkanda.
Öyle bir şeydi.
Anlamazdın, anlamazdın.
Kimdi söyleyen?
Kadere de inanmazdın.
Kadere de inanmazdın.
Hani sen acı veren sizlerden olamazdın.
Hani sen hep acı veren kalpsizlerden olamazdın.
Dilerim ki mutlu ol sevdiğim. Hayat gülsün sana. Günahı boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. Anlamazdın, anlamazdın. Kadere de inanmazdın. <laughs> Bu kadar bir şey.
Bir şey, bir filmle bu şarkıyı tanımıştım ben de. Tam şimdi adını hatırlamıyorum.
Hmm, Şey bayan söylüyor bu şarkıyı ama adını çıkaramadım.
Ayten Akman mı? Öyle bir öyle biriydi sanırım.
Ha evet. Bana da yabancı gelmedi de.
Ayten Akman. Güzel bir şarkımda.
Evet.
Kızlar şu an sakinleşti. Neden sakinleşti? <laughs> Tablet ve telefon verdik biraz. Ee, Üçüncü Dünya Savaşı çıkmasın <laughs> diye. Onların yaşına uygun oyunlar ve e, çizgi filmler açıyorlar kendilerine. Yine bizim gözetimimizde. Sınırlamaya çalışıyorum ben.
Saçları.
Bazen kaçtığı da oluyor ucu. Böyle işte.
Salih dedesi gibi keltoş mu olacak acaba?
<laughs> Çıkar be. Hüma'nın hiç saçı yoktu biliyor musun bebekken?
Çıkarsın. Ha, öyleydi ha.
Nisa'nın da yine dökülmüştü bebeklik döneminde.
Hmm,
Sonradan çıkıyor ama.
evet. <laughs> Çocuklar saç rengini babalarının saç renginden almışlar.
Yeni saç. Hı hı.
Hepsi öyle.
Evet.
Seninki de öyle.
Kumral, sarı.
Kumral. Aha.
Sarıya dönüyor.
Evet.
Sarışın bombalar.
Hmm.
Mehmet'in, Memoş'un e, gözler bilmiyorum bana benzeyecek gibi dönmezse renkli ama
Aha. Evet.
e, Hüma da altıncı aya kadar renkliydi hatırlıyorsan.
Anneciğim. Hı. Hı.
Sonradan kahverengiye döndü.
Evet.
Olsun. Mehmet bilmiyorum dönecek mi? Daha üçüncü ayında, dördüncü ayına girecek.
Hı hı.
Dönebilir. Her an her şey olabilir.
Evet.
<laughs> Sağlık olsun, canları sağ olsun Çiğdem abla.
Evet.
Onlar mutlu olsun, her şey onlar için.
Hı hı.
Onları böyle mutlu bireyler olarak yetiştirmek istiyorum. Gerçekten. Hepimiz bunun için çabalıyoruz zaten.
Evet.
Kendi mutluluğumuz, onların mutluluğu hepsi birbirine bağlı zaten.
Evet.
Oy! Oy! Evet. Evet. Evet anneciğim. Evet.
Tarayabilirsin saçını.
Hı hı. Tarıyoruz bazen. Aklımıza gelirse.
Onun da saçı var.
Kokuşmuş çorabı da var. <laughs> Görüşmek üzere diliyorum ben herkese. Hayırlı akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Uykular geldi. <laughs>
Evet. Herkese görüşmek üzere. Herkese e, iyi günler diliyoruz buradan.